Vahşi uzman kesip dolunay düşürmeye çalışıyoruz. Kahpeliğe devam.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Allah rahmet eylesin tüm vahşi uzmanlara. Baş çıktı ama kahpeliğe devam.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bak bak nasıl da gülüyor kahpe, sana bu kahpeliğin hesabı sorulacak kardeş. Vahşi uzman çok inatçı çıktı, elliye yakın kesmişimdir, hiçbir şey vermedi.
Aa, canım otuz bir çekmek istiyor! otuz bir! otuz bir! otuz bire gidiyorum ben, otuz bir, otuz bir!
Bu vahşi uzman bozuntusunun nesline lanetler yağsın, bir iğne ucu kadar nesne zuhur etmedi. Niye horospu evladı, kendi gölgesine bile hayır getiremeyen bir bedbahtır bana mı ola? Ömrü kahpelikle, yavşaklıkla ve ilemin maskarası olmakla geçmiştir, sanki bir sefildi ilemdi Nobekir. Sevgili hile severler, bu kahpe bize dolunay vermedi ama elbet bir gün bu kahpeden dolunayımızı alacağız, takipte kalın. Bu serüvende benimle birlikte eğlenmek istersen kanala abone olup bir de üstüne beğenip bana destek olursan sen de bir kahpesin artık.